Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin hepimizin üzerine olsun kıymetli Müslümanlar. Bugünkü konumuz imsak. İmsak, oruç tutan kimseler için yeme içmenin kesilip oruca başlama zamanını gösterdiği gibi sabah namazının girme vaktinde gösterir. İmsak vaktini bildiren delil şu hadislerdir. Abdullah bin Ömer, Ömer Abdullah bin Ömer radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Bilal ezanı gece okuyor. Abdullah İbni Ümmü Mektum ezan okuyuncaya kadar yiyiniz içiniz. Hadisi nakleden kişi der ki İbni Ümmü Mektum gözleri görmeyen bir kimseydi. Kendisine sabah oluyor denmedikçe ezan okumazdı. Hazreti Bilal'in ezanı sahur yemeğini yiyenlere uyarmak, İbni Mektum'un ezanı ise imsak ve sabah namazının vaktini bildirmek üzere okunan ezanlardı. Bunlardan ilki fecri kâzipte, yalancı fecirde, diğeri fecri sadıkta, gerçek fecirde okunmuştur. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ten nakledilen şu hadis imsakın başlangıcını daha da belirginleştirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bilal'in ezanını hiçbiriniz sahur yemeğinden alıkoymasın. Çünkü o henüz gece iken ezan okur. Amacı da gece namazı kılmakta olana sabahın yakınlaştığını bildirmek. Uykuda olanınızı uyandırmaktır. İmsak vakti olan fecir başka bir olaydır. Şöyle ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada parmaklarını yukarı kaldırıp aşağı doğru dikmiştir. Sonra da şehadet ve orta parmaklarını üst üste bindirip sağa sola uzatmak suretiyle işaret yapmıştır. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin parmaklarıyla yaptığı ilk işaret fecri kâzibi tarif içindir. Çünkü sabaha karşı doğu ufkunda beliren aydınlık yukarıya doğru gittikçe incelerek yükselir. Bir süre sonra bu aydınlık kaybolduğu için buna fecri kâzip yani yalancı fecir denilmiştir. Buna fecri evvel de denildiği gibi şekline de mustatil aydınlık denir. İkinci işaret ise bütün doğu ufkuna yayılan fecri sadığı belirler. Buna fecri thani, ikinci fecir denildiği gibi şekline de mustarız denir. Aydınlık adı verilir. Oruç tutacak kimsenin sahura kalkması müstehap olup oruca niyet yerine geçer. Ancak niyetin dil ile yapılması mendup sayılmıştır. Oruca gecenin başlangıcından ertesi günün kaba kuşluk vaktine kadar niyetlenmek mümkün ise de imsak vaktinden sonra orucu bozacak bir halin vuku durumunda artık niyet geçerli olmaz. Sahurun geciktirilmesinin müstahap oluşu imsak vakti girmedikçe söz konusudur. Vaktin girip girmediği hususunda tereddüt varsa bir şeyin yenilip içilmesi mekruh olur. Sözlerimi güzel bir dörtlükle noktalamak istiyorum kıymetli Müslümanlar. Ezanla imsaktan iftara bu kutlu yolculuğun müjdecisi, kandiller yola çıkan ruhların rehberidir. Bir tepeden ezan ile işaret verilir, diğer bir tepeye nurların inmesi için. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı makbul, kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı ve namazlarımızı kabul eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.